Hayır. Emir küserim. Hayır, küserim. Hayır, önce üstünüzü değiştirmemiz lazım. Çünkü üzerinizdekiler <laughs> pislendi. Emir. Hayır. Küserim. Asaf, Emir'e bir şey söyle ya.
Ben oraya geçeceğim. Ben yiyeceğim oraya.
Hayır. Geç, önce üstünü değiştirelim bakalım.
Su.
Su. Hayır dur, ben vereceğim senin suluğundan. Hadi Asaf, gelemedin ya. Mehmet Emir küseceğim. Tamam, küstüm o zaman. Evet, üstünü çıkarttılar ve geldiler. Şimdi değişik bir oyun oynayacağız.
Ama go.
Gol, evet o gol. Şimdi e, size ben renkli renkli sular yapacağım. Pardon, özür dilerim. Renkli renkli sular yaptım. Şimdi taş atacaksınız.
Bir bir tak tak.
Acaba ne olacak merak ediyorum. İlk kim başlamak ister?
Ben. Su.
Kim başlasın önce?
Ben.
Asaf.
Bunu bunu.
Hangi renk o?
Mavi.
Mavi. Evet, taşı atalım bakalım hangi renk olacak. Bekliyoruz. Evet, oldu mu acaba?
Oldu.
Bakalım. Wow.
Gidiyor.
Evet, sıra kimde?
Attı.
Hadi Asaf bakayım hangisini istiyorsun?
Taş hangi yer olacak?
Hangisini istiyor bakalım. Hop. Oldu mu? Bakalım.
Ben yap. Ben ben.
Yeşil. Evet. Şimdi sen ne istiyorsun?
Bu.
Hop. Turuncu. Ha neymiş?
Burada biz.
Geldi mi? Wow. Çok güzel.
Kaç tane araba oldu baksana.
Evet. Asaf şimdi hangisini istersin?
Bu.
Onu aldı Emir. Onu. Wow. Bakalım ne çıkacak.
Hayır mı?
Şimdi içine. Bakalım içine. Hani oldu mu?
Evet.
Bakalım.
Ben de yaptım.
Wow. Bekle şimdi.
Bu.
Wow. Hangisini istiyorsun Emir? Kırmızı mı? Hop.
Evet gidiyor.
Oldu mu? Wow. Asaf hangisini istiyorsun?
Hmm. Hmm. Ben merak ettim.
Mor.
Çıkarttım.
Mor. Atmadın ki taş önce. Bir taş at bakayım, araba olsun.
Attım.
Görmedim. Taş at bakalım.
Bunu ama içinde var.
Al bakalım.
Ben,
Wow. Şimdi sen hangisini istiyorsun? Onu yapmıştık ama.
ben attım.
Hangi kaldı? Baştaki yeşil kaldı. Evet.
Son ikisini
Sonra kaldı. Bakalım. Dur, Emir bitirmedi.
döktüm.
Wow.
Döktüm.
Arabalarınıza bakalım mı?
Döktüm.
Bu
Kaçtı.
Şimdi bakacağız. Emir kaç tane?
E, ne yapacağız?
Wow, renklerini sayar mısın?
Anne ne Yedi.
Yedi. İşte
Anne bir de üç tane var.
Asaf sen söyler misin?
Beş, altı, yedi, Ama
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Bay bay. Hadi siz de bay bay yapmak ister misiniz?
Anne.
Oynayalım bize var.
Bye bye. Anne ben.